Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanala abone değilseniz abone ol yazısını tıklayıp ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz. Ve bildirim zilini aktif hale getirince attığım videolardan anında haberiniz oluyor arkadaşlar. Yazmam Reyyan. Şurada logosu var. İpim kaplan ama numarası yok. Poşetinden çıkardığım için yazmamın da numarası yok. Ama bulursa mavi gri arkadaşlar. Yazmanın üstünde mavi gri yazıyordu. Şu anda ben başka bir yazmamı yaptığım için ipim çok az kaldı. Sadece model göstereceğim. Bu oyayı modeli yapmak için de ip almam lazım ayrıca. Şöyle 3 tığ battı sıyla tığladım arkadaşlar. Yapacağım model 3 tığ battısıyla olacak. Ama bu modelde olabilir. Şöyle hemen ipimi sabitliyorum. Çok güzel, kolay yapılabilecek bir tığ oyası arkadaşlar. Şöyle herhangi bir yerden sabitledim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle 2 hatta 3 defa tığıma doladım. Sonra yaptım. Bir tane tığ battı atladım. İkinci tığ battıya. Üçlü tığ battı olduğu için, hani üçlü zincirle yaptığım için 2 2 diye boşaltıyorum. Sonra buraya küçük bir tomurcuk yapıyorum. 4 zincir ya da 5 zincirle. Şu şekilde. Sonra burayı sık iğne ile dolduruyorum arkadaşlar. 4, 5, 6. Sonra bir tane daha dibine batıyorum. Sonra yine 5 tane zincirimi 1, 2, 3 oldu, 4, 5 tane zincirimi çektim arkadaşlar. Biraz daha yaklaştırayım. 3 defa daha doladım. 2, bir tığ battı atladım. Şuradan ikinci tığ battıma batıyorum. Hatta 3 de olabilir arkadaşlar. Çok mu seyrek olur bilmiyorum. Bir tığ battı atladım. Pardon, 2 gitti. 2 defa dolayın arkadaşlar. Önce bir aldım. 2, 2, 2. Çok da uzatmaya gerek yok. Sonra bir zincirimi yaptım arkadaşlar. Şuradan incimi getirdim. Bir miktar şöyle sadece küçük bir örümcek yaptım. Tekrar bir tane daha örümcek yapıyorum arkadaşlar. Aynı boyutlarda. Tekrar bir tane daha örümcek yaptım. Yine aynı boyutlarda arkadaşlar. Şöyle bunu ters çeviriyorum. Burada yaptığımız 5 zincirlik yuvaya batıyorum arkadaşlar.
Sonra bir zincirimi yaptım. Döndürdüm. Bir tanesi böyle boncuklu olan yer aşağıda gelecek şekilde buradan sık iğne ile sabitledim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane zincirim çektim. Kapattım. 5 yapalım arkadaşlar. 5 tane zincirimi yaptım. Kapattım. Yanına bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane zincirimi yaptım. Kapattım. Hemen yanına bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şöyle parmağım sallanmasın diye. Sonra tekrar 5 zincirimi de kapattım. Yanına da sık iğne. Diğer örümceğin içine sık iğne ile geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Kapattım. Boncuk altta kalacak ikisini bir arada. Buraya sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar kapattım. Sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar kapattım. Bir tane daha dibine sık iğnemi yaptım. Karşıya geçiyorum. Örümcek altta, incim altta örümcekleri sabitledim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde tekrar 5 zincirimi sabitledim. Tekrar 5 zincir. Sizin sık ya da seyrek batmanıza bağlı 4 ya da 5 zincir yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben sık yaptığım için şöyle birazcık tomurcuk görünsün diye 5 zincir yaptım. 5 zincir kapattım. Sabitledim. Şuradaki yaptığımız zinciri sık iğne ile dolduruyorum. 2, 3, 4, 5, bir tane daha dibinden sabitliyorum. 6. Şöyle güzel minnak bir model oldu arkadaşlar. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 zincirimi yaptım. 2 defa tığıma doladım. Bir tığ battı atladım, ikinciye girdim. Önce bir yaptım. 2, 2, 2 diye çıktım. 1, 2, 3, 4, 5. Şurada tepeye bir Tomurcuk oluşturdum. 3 oldu, 4 oldu ve 5. Kapattığımla birlikte arkadaşlar bir de dibinden 1, 2, 3, 4, 5. Şu şekilde tekrar 2 zincir, bir tane atladım. Şöyle geldim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. Burada bir zincirimi yaptım. Şöyle bir incimden getirdim. Bir miktar şu şekilde uzattım. Bu sanki şöyle bir tığ battıdan birazcık uzun arkadaşlar. Sonra tekrar 3 tane incimizi 3 tane örümcek yapıp bu şekilde hiç zincir çekmeden kapatıyoruz. Bunun ters çeviriyorum. Buradaki yaptığımız tomurcuğa kapattım. Bir zincir yaptım. Döndürdüm. Zaten altta kalıyor inciler. Üstteki iki tane ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir yaptım, kapattım. Bir sık iğne yanına. 1, 2, 3, 4, 5 kapattım. Şöyle sıkı tutuyorum ki güzel olsun. Yanına sık iğnemi yapınca 5 zincir yaptım. Tekrar peşinden sık iğnemi yaptım. Hemen sık iğne ile karşıya geçtim. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar 5 zincirimi yaptım. Şöyle sıkıştırdım. Peşine sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 yaptım. Zincirimi kapattım. Sık iğnemi de yaptım yanına. İnciyle işimiz yok. İttirdim birazcık. 4, 5. 5 zincir yaptım. Sık iğnemi de kapattım. Diğer incimin içine geçtim örümceğin. 1, 2, 3, 4, 5. Hem inci hem de ip giden bir model arkadaşlar ama sonucu da çok güzel. Birazdan iki model yapınca göstereceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Şu şekilde. Sonra tekrar şuraya sık iğnemi yapıyorum. Aşağıdaki zincirimi doldurmaya başladım. 1, 2, 3, pardon, 3, 4 ve 5. Sonra dibine de batıyorum. 6. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar 2 tane doladım. Bir tığ battı atladım. Önce bir, sonra 2, sonra 2 diye çıktım. Şurayı tomurcuğumu yaptım. 3 ya da 4 zincir, 5 zincir kullanabilirsiniz elinizin sıklığına göre. 1, 2, 3 ve 4. Bir tane de burada kapattım, 5. Diptekiyle 6 yapıyor. 3, 4, 5. Tekrar 2 defa doladım. Bir tığ battı atladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 diye çıktım. Burada şimdi örümceğimizi yapıyoruz. İncilerim ben böyle pakette almıştım. Sonra bu şekilde geçirdim. Hani iğne ile geçiriliyor zaten, delikleri de büyük. Hatta oğlum geçirdi. İpe dizdim. Şöyle en küçük boy inciler arkadaşlar. Çok çok büyük bir inci değil. Ama buna böyle 3-4 salkım gidebilir yani hani bir inci. Şöyle çok güzel oldu bence. Yapılması yapılabilecek bir modeller arasında ve düzgün de kalıp gibi duruyor. Yani şu anda tekrar başa döneceksiniz. Tekrar başa aynı örümceğimizi yapıp 3 zincir ve bence çok güzel oldu. Çok şık oldu. Şurada arada çok mu seyrek oldu? Bir tane tomurcuk bırakılır mı bilemedim. Hani şunun başına batmadan bir tane daha yapıp bu şekilde arada bırakmamız mı gerekiyor ya da peş peşe mi? Ben model olarak gösterdim arkadaşlar. Siz ister seyrek yapın, ister bu şekilde sık bir şekilde yapabilirsiniz. Her ikisi de şık olacağını düşünüyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Modelimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kaydedip de paylaşmayı yakınlarınızla da. Görüşmek üzere arkadaşlar. Güzel bir videoda daha. Hoşça kalın.